Merhaba arkadaşlar. Ben Ahi Evran Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Adım Hülya. Bugün sizlere Try, Catch, Finally konularından bahsedeceğim. Hemen programımızı açalım. New Project, Windows Form Application. Formumuz açıldı. Şimdi ortalamayı hesaplayan kod üzerinde anlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Bunun için 3 tane label'a ihtiyacımız var. İkinci label'ımız ve üçüncü label'ımız. İki tane text box ekleyelim. Birinci text box'ımız, ikinci text box'ımız ve kodu yazacağımız butonumuzu ekleyelim. Butonumuzu çift tıklıyoruz. Öncelikle try komutumuzu yazıyoruz. Süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. Try kullanıcıdan alınan verinin değişkene atıldığı kısım bloğudur. Try'da sayısal değerler dışında bir değer girildiğinde hata oluşacağını belirtir. Öncelikle double sayı 1 eşittir convert to double convert nokta to double text box 1 nokta text 1 nokta text. İkinci sayımızı yazıyoruz. Double Double sayı 2 eşittir to convert to double text box 2 nokta text. Double ortalama eşittir sayı 1 bölü sayı 2. Sayı 1 bölü sayı 2. Son olarak label 3'te sonucumuzu göstereceğimiz geriye dönüş değerimiz string türünden. Şimdi try komutumuzu yazdık. Catch komutumuza geçiyoruz. Catch'te yanlış girilen bir veri olduğunda catch bloğu çalışır ve hata meydana geldi mesajı verir. Hata türü yine süslü parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Bu blokta çalışması gereken kodumuzu yazıyoruz. Label 3 nokta text eşittir hata meydana geldi. Meydana geldi. Yazı.
Hata türü diyoruz. Noktalı virgül. Şimdi finally bloğuna geçelim. Hata oluştuysa hata oluşması durumunda finally bloğu içerisindeki kod çalışacaktır. Finally her ne olursa olsun çalışacak kod buraya yazılır. Textbox 1 nokta text nokta text diyelim. Eşittir. Çift tırnak açıp kapatıyoruz. Textbox'a girilen değer için yazdık. Şimdi textbox 2'ye yanlış değer girildiyse diyoruz. Text Try, catch, finally kodlarımızı yazdık. Artık start'ı basıp çalıştırabiliriz. Ben ilk değerimi yazıyorum. 50. Hata olup olmadığını kontrol edeceğim. 50'yi 2'ye böl dedim. Ve 25 sonucumu doğru buldu. Formum çalıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.